Erken boşalmanın nedenleri, şişeyle anlatmıştım, öğrenilmiş bir davranıştır. Mesela idrarınızı tutmakla ilgili öğrendiğiniz o kas hareketlerini tıpkı boşalmanızı kontrol ederken de yaptığınız gibi. Ama sadece bu değil. Konuşman hızlı, yürümen hızlı, araba kullanman hızlı, yemek yemen hızlı, hep bir yerlere yetişmeye çalışıyorsun. İşte erken boşalmanın nedeni tam olarak aslında bu senin hayat tarzın haline gelmiş olduğu için. Bunun dışında peki senin bu nasıl oldu da hayat tarzın haline geldi? Çünkü sürekli bir yerlere koşturmak zorunda olduğun bir ailen oldu belki. Belki mastürbasyon ayıptı, günahtı ya da yasaktı ya da evinde mastürbasyon yapmak için uygun bir alanın yoktu ve sen de hiç kimseye görünmeden hızlıca mastürbasyonunu yapmaya odaklandın. Aslında öğrendiğim bir şey bu. O yüzden öğrenerek de bunu tersine çevirip erken boşalmanı kontrol edebilirsin.